Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Öncelikle şu ekranı büyütmem lazım, bir saniye. Kasmasının sebebini anlamıyorum. Bu da olabilir. Solar Survival'a başlayacağım da öncelikle time set çekeyim bir. Tamam. Bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle şu karpuzu, yok, karpuza dokunmayacağım şimdi. Öncelikle şu ağacın yapraklarını bir temizleyeyim. Sonra da ağacı keselim. Solar Survival Sky High gibi olmayacak. Bu daha çok uzun sürebilir. En azından 10 4-5 tane challenge varsa bunun şu anıttaki gibi baya bir challenge var. Orada duruyor. Korkuyorum şimdi yakınlara gelip de düşmekten. Bir saniye ya. Ya of, kardeşimin hesabında kalmışım ben. Allah. Şöyle. Bu kardeşimin skin'i, ben hemen geliyorum kendi skinime geçip. Bir saniye. Devam ediyoruz. Bu benim skinim işte. Şöyle A var kocaman. Şöyle hemen dönelim geri. Şu ağacı kaldığımız yerden devam edelim kırmaya. Ve evet arkadaşlar, Survival'ın birinci bölümünü izleyenler, sesim daha kötü geliyordu mikrofon olarak. Şimdi yeni mikrofon yani headset aldım. Güzel bir şey, 150 liraya aldım. Sesi güzel veriyor. Ne kadar kısık konuşursan konuş, sesi güzel veriyor.
Bir saniye şu ekranı büyüteyim tekrardan. Tamam. Şöyle bütün yaprakları temizleyelim. İlk bölüm kısa olur. 8 dakikalık ufak bir tanıtım tarzı bir şey olur. Ve bu challenge'ların hepsini ben çevirdim Türkçe'ye. Tamam. Bir tane düşürdük bundan da. Şunu hemen kıralım. Şöyle çıkayım şuraya. Şu karpuzu da kıralım, böyle ortada durmasın. 3 tane karpuz verdim. Böyle buraya farm falan yaparım. Hatta şöyle düzelim arkadaşlar. Şu pasta havada kalsın, onu ben bitiririm. Şöyle düzeltelim burayı bir. Ya kır gitsin ya, karpuz yeriz biz. Tamam. Şuraya kare yapayım.
Şimdi ben şuraya şöyle bir platform yapıp geliyorum. Bir saniye. Geri döndüm. Burayı böyle kapladım. Burayı şöyle kestim. Burayı iyice düzelttim. Hemen şöyle bir karşıya yol yapayım. Bir saniye. Devam ediyoruz. O zaman bir ufak baskın düzenlendi. Kimle konuşuyorsun sen diye. Şunu kır da şöyle. Çok sesli konuşmuyorum. Zaten mikrofon ağzımın dibinde. Zaten ses alıyor fazla. O yüzden çok fazla konuşma. Yani konuşmak isterim ama çok fazla yüksek sesle konuşmam. Şu tarafı da ben çeviririm. Tamam. Şimdi şöyle ufak bir birazcık taş kazalım. Şöyle şunu da şuraya. 3 tane yeter şimdilik. Şöyle bir tane çalışma masası. Şunu da şöyle hemen bir sandık yapalım. Şuradan başlayalım kırmaya. Şuradan şöyle bir giriş yapalım.
Ve evet, aşağıdaki mağaralara düştük. Neyse ki kömürü almayacağım, zaten yavaş kazıyor, ona uyuz oluyorum. Allah silverfish. Şuradan da giriş yapmış oluruz. Şöyle de aşağı inelim. Tamam, bugünlük bu kadar olsun benden. Kısa bir video olsun, tanıtım amaçlı. Bu kadar şey yaptık. Şunu şöyle olsun burası da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadardı. İkinci bölüm gelecek. Sky High devam edecek. Survival devam edecek. Hunger Games çekeceğim. Onlar falan devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.